Evet, bu cami Ahmetçe köyünde, köy altında, deniz kenarında. Rahmetli Esat Coşan Hoca'nın özellikle buraya çok katkıları var. Bizzat ilgilenmiş ve kendisi takip ederek bu caminin yapımını sağlamıştır. Cami denize sıfır. Yani şöyle gösterelim. Kıble istikametinde. Ahmetçe Köyü Yalı Camii. Manzarası çok hoş. Denizin kenarında. Evet, buralarda çok fazla yerleşim yeri de olmadığı için.